Arada Türkiye'de artık her ilin bir Üniversitesi var efendim. Yeni üniversiteler kentlere bilimsel olduğu kadar sosyal ve kültürel alanlarda da önemli katkılar sunuyor. Bu üniversitelerden biri de Giresun Üniversitesi. 25 bin öğrencisiyle kente yeni bir hava, farklı bir renk getiren üniversitenin hedefi 10 yıl içinde Türkiye'nin en gelişmiş eğitim kurumlarından biri olmak.
Hocam ağzınıza sağlık.
Giresun Üniversitesi geçtiğimiz günlerde 7. eğitim yılına merhaba dedi. Karadeniz'in yemyeşil doğası ve masmavi deniziyle ünlü Giresun'undayız. Türkiye'nin son dönem üniversitelerinden biri olan Giresun Üniversitesi hakkında bilgi aktarmak, üniversiteyi size kısa ve öz bir şekilde tanıtmak için karşınızdayız. Üniversite 6 yıllık mazisine rağmen hedeflerini gerçekleştirme konusunda önemli aşama kaydetti.
Giresun Üniversitesi olarak 7. Yılının açılışını yaptık. Hedeflerimiz Karadeniz bölgesinde son derece stratejik konumda olan, stratejik coğrafyada yerleşen Giresun ilini temsil eden bir üniversite olarak uluslararasılaşma. Bu zaten son dönemlerde Türkiye'nin, devletimizin eğitim politikasının da en temel unsurlarından bir tanesidir. Bölge olarak biz Ukrayna'ya, Rusya'ya, Azerbaycan'a, İran'a, Gürcistan'a çok yakınız. Onun için ilkin hedefimiz bu ülkelerden öğrencilerin eğitim öğretim amacıyla burada bulunmalarıdır. Bu sene bunu başardık ama tabii ki Balkan coğrafyası, Orta Doğu coğrafyası, Avrupa, hatta Amerika'dan bile öğrenci beklentimiz var.
Öğrenci sayısı 25 bine ulaştı, kentin sosyal ve ekonomik hayatına ivme kazandırdı. Giresun Üniversitesi'nde Tıp Fakültesinden Eğitim Fakültesine, konservatuvara 25 bin aşkın öğrenciye bilimsel ve çağdaş eğitim veriliyor. Türkiye'nin dört bir yanından, hatta yurt dışından gelen öğrenciler ideallerini Giresun Üniversitesi'nde gerçekleştirme umudunda. Giresun Üniversitesi'ndesiniz.
Evet.
Kimya bölümü 3. sınıftasınız. Peki nasıl oldu tercihiniz? Memnun musunuz burada olmaktan?
Aslında burayı ben hocalarım tavsiyesi üzerine geldim. Hani çok gelişmiş bir üniversite değil ama gelişmekte olan bir üniversite. Şu anda hani hocalarımız olsun, buradaki elimizdeki kaynaklar, yeterlilikler bakımından yani iyi.
Memnunsun.
Yani.
Memnun musun burada olmaktan?
Yani şu anlık memnunum yani güzel. İmkanlar iyi, hocalarımız iyi.
Burada hemen yan tarafta tekstil var, moda tasarımı var, desen var. Bunlar birbiriyle bütünleşik aslında kavramlar değil mi? Birbirini tamamlayan.
Tabii şöyle ifade edeyim. Önce tabii arkadaşlarımız deseni öğrenerek silüet çizimlerini geçiyorlar. Sonra işte tasarladıkları modeller oluşturuyorlar. Daha sonraki aşamalarda bunların çizimlerini yapıyorlar. Modelleri dikiliyor tabii ki. Bu şekilde oluşum gerçekleşiyor.
Peki bu arkadaşlarımız buradaki eğitimlerini tamamlayıp okullar bittiğinde nasıl bir durum ortaya çıkacak onlar için?
Yardımcı kostüm tasarımcısı olarak ünvan alıyorlar. Teknikerde oluyorlar aynı zamanda. İsterlerse stilistlik, modelistlik de yapabiliyorlar.
Giresun Üniversitesi'ne bağlı fakülteler fen ve sosyal bilimler alanında yetişmiş akademik kadroya sahip. Onlar öğrencilerini geleceğe hazırlıyor.
Şu anda bulunduğumuz salonda bilgisayar laboratuvarında muhasebe ve vergi programı öğrencilerimiz bilgisayarlı muhasebe dersindeler. Size de bu dersimize hoş geldiniz diyoruz.
Evet. Bakıyorum öğrencilere siz ders anlatırken böyle can kulağıyla sizi dinliyorlar büyük bir şevk içinde. Peki Giresun Üniversitesi'nin işte mesela muhasebe bölümünü ele alacak olursak teknik donanımı imkanları, öğrencilerin bakış açısı yeterli mi?
Üniversitemizi gelişim açısından iki döneme ayırıyoruz. Birincisi Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne bağlı olduğu dönem, 2006 yılı öncesi dönem. İkinci dönemimizde 2006 yılı sonrası dönem. 2006 yılı sonrası dönemde Giresun Üniversitesi ismiyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hedeflerimiz büyük.
Giresun Üniversitesi'ni benzerlerinden ayıran en önemli özelliklerin başında öğrencilere sunulan sosyal ve kültürel faaliyet imkanları geliyor. Konservatuvar öğrencilerinden oluşan halk oyunları ekibi yörenin birbirinden güzel oyunlarını sergilerken öğrenciler de onların bu coşkusuna eşlik etmeyi ihmal etmiyor. Giresun Üniversitesi'nde sosyal ve kültürel imkanların yanı sıra öğrencilere çağdaş türlü teknik imkan da sunuluyor. Giresun Üniversitesi'nde yabancı uyruklu çok sayıda öğrenci öğrenim görüyor. Ayrıca Erasmus kapsamında da çeşitli ülkelerle öğrenci değişimi yapılıyor.
Azerbaycan'dan geldim.
Azerbaycan'dan geldiniz. Burada eğitim görüyorsunuz tıp fakültesinde. Peki neden geldiniz Giresun? Daha doğrusu Giresun'u hangi özellikleri itibariyle tercih ettiniz?
Bir kere tıp fakültesi yeni açıldı. Herhalde o bakımdan daha önemsendiğini düşündüm. Daha güçlü öğretmene, daha yeni bir kadro. O yüzden tercih ettim.
İsmim Ayman Fadlı, Suriye'den geliyorum, Halep şehrinden geliyorum.
Ne zaman geldin buraya?
Giresun olarak bir ay önce geldim. Ama Türkiye olarak 7 ay önce geçiş yaptım. Halep'te olaylar başladığı anda ben dedim ki işte ki bir etkin olarak kendi ülkeme, milletime daha bir faydalı olmak için Türkiye'ye eğitim görmek için seçtim. Türkiye'de yani bir ana vatan gibi görüyorum.
14 farklı ülkeyle anlaşma imzaladık. Bu temsilen de bu farklı üniversitelerin bayraklarını burada dalgalandırıyoruz. Bunların her bir bayrağı temsil eden öğrencilerimiz şu an üniversitemizde mevcut. Toplam 14 farklı ülkeden 22 üniversitenin 32 bölümüyle bugüne kadar ikili anlaşmalar yaptık. Bu bağlamda da 85 tane öğrencimizi, 26 tane de akademisyenimizi bu ülkelerimizdeki farklı üniversitelerin farklı bölümlerinde eğitim almak amacıyla gönderdik.
Giresun Üniversitesi'nin en önemli hedefi 10 yıl içinde Türkiye'nin en gelişmiş üniversiteleri arasına girmek.
Giresun Üniversitesi sadece eğitim öğretim verən bir universitet olmaqdan çıxaraq aynı zamanda Türkiyədə devlət siyasətinə çox verimli katkılarıyla yön verməyi amaçlayan iddialı bir universitet olmayı hədəfləməkdədir. Bundan dolayı da sloqanımız və hədəfimiz Karadenizin parlayan yıldızı demişdik biz. Bir yıldız gibi Karadeniz coğrafyasında varlıq göstərməkdir.
Ve böylece Sabah Haber'in bugün de sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte.